Ah. Uyuyordun kız.
Uyumuyorum valla.
Anne uyuyordun.
Aydın hemen uyanır mıyım?
Uyuyordun. Kızım. Bakayım gözünden anlaşılıyor. O neydi? Tam dalıyor muydun?
Hayır, uyumuyorum. Daha yeni kapadım şeyi. Sen
Neyi? Yat yat.
yatacağım şöyle belim geraldin içtim ilk defa bugün.
Hah.
Bir şey bakayım dedim, o çok ağrıdı belim.
Hah.
Denize hadi güle güle.
Ha, üste koydun onu öyle.
Öyle yaptım, biraz alçak kaldı.
Maşallah. 80 üstü oldunuz, hatta 90 üstü mü kaç?
Yok artık Aydın, sen de şaşırdın galiba.
Ama durmuyorsunuz.
80'im.
Ha, üstünü söylemiyoruz değil mi artık? Bitti. Ona rağmen reçel yapıldı sabah.
Vallahi ama çok yoruldum.
Arkadan semizotu yapıldı ve oturuldu.
Reçeller evi topladım.
Ev silindi.
Saat silmedim. Şöyle biraz yavaş.
Ha, ben sileyim istiyorsan.
Hatta benim Aydın ha bir silse.
Kolay silerim. Dur bakayım şeyine.
Onun sonra reçellere bak.
Ah, oo, oo, oo.
Biraz soğular.
Evet. Bakayım. Oo. Anne yine omuzun düşmüş Victoria's Secret'lerin görünüyor.
Ama
Şey, demek şey de var yani.
he.
Nursel abla şey mi verdi? Karnıyarık, sulu köfte.
Karnıyarık.
Oo, biz de semizotu yaptık. Yerde de bir semizotu <laughs> kalmış. Atayım şunu. Oo.